Merhabalar Mine Hocam. Sizleri ben tanıyorum ama diğer kursiyer adaylarımız için kendinizi tanıtabilir misiniz? Neden bu eğitim?
E, merhabalar, ben Mine Şahin. E, Alanya'da ikametgah ediyorum. E, üç tane üniversite bitirdim. E, eğitime doymadığım için, öğrencilere de doymadığım için kendimi nasıl geliştiririm diye e, gezinirken size rastladım. İyi ki de rastlamışım Zeynep Hanım. E, çok güzel bir e, kariyere adım sizinle atıyorum. E, devam ediyorum. E, Alanya'da iki tane kurumumuz var.
Çok güzel.
E,
Neyin üzerine peki bu kurumlar hocam? Neler yapıyorsunuz?
kurumumuz e, matematik ve kişisel gelişim olarak iki tane kurumumuz var. Kişisel gelişim kısmına ben bakıyorum. E, yeni açılan bir kurum Alanya Gazipaşa'da. DEHA Kişisel Gelişim Kursu. E, burada hızlı okuma, robotik kodlama, e, e, satranç eğitimi e, üzerine yeni çalışmalarımız var. Hızlı okumayla başladım ama devamı geliyor. Sürekli kendimi geliştirip farklı e, uygulamalar katıyorum.
Çok güzel. Peki bu süreci nasıl değerlendirirsiniz? İki günlük hızlı okuma eğitmenlik eğitimimizi.
Sürecimiz e, çok güzel gitti. E, Hüseyin Hocama ve size çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgilerini bize aktardılar. Sizler de bu zaman zarfı içinde bize çok destek oldunuz. Hiç yalnız bırakmadınız. E, vazgeçilmez bir kurum haline getirdiniz. Size de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi ki Arşa ailesindesiniz.
İyi ki Arşa ailesindeyiz.